Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ben Şimal. Bugün sizlerle birlikte tatil vlog 1 çekiyoruz. Alaçatı'dayız. Otelimize geldik. Şimdi sizlere içeriği göstereceğim. Arkadaşlar odamıza biz giriş yaptık. Şimdi sizlere bir odayı göstereyim. Burada bir dolabımız var. Burada yatak var. Burada çift kişilik yatağımız var. Televizyon var. Balkonumuzu şöyle göstereyim size. Havuz manzaralı. Şöyle. Daha sonrasında tuvalet var. Banyo. Böyle mini bir oda. Çok güzel bence. Tam fotoğraf çekilmelik. Hele bu ayna makyaj yapmalık tam. Arkadaşlar ben bikinilerimi giydim. Bakın böyle oldum. Bu bikinilerimi zaten biliyorsunuz Antalya vlogumdan. Böyle oldum. Şimdi havuza gireceğim. Bakın ben böyle saç açıcı sprey almıştım. Bunu da çok merak ettim. Hep TikTok'ta görüyordum bunu da. O yüzden şimdi bunu da deneyeceğiz. Ayağım değiyor mu?
O da 100 dedi, 100 dedi. Burada aldı onu telefon çıkardı. Aldı sonra dışarı götürdü. Uyuttum sonra akşam dışarıda gittik. Öyle
Harika.
Yok, sesler geliyor. Duyuyorum.
Şimdi havuzdan çıktım geldim. Saçımı o gösterdiğim spreyden sıktım. Böyle birazcık oturuyorum.
Dondurducuyum ben de. Ben de dondurcuyum.
Şeyini verdi. O dedi ya. O telefonu verdi. Ama yeni istiyor adam.
Heh. Ben gideyim. Bir dakika. Beni çekme.
Şimdi bunu sıkmıştım. Ama havuza girdiğim için birazcık gitti büyük ihtimal. O yüzden şimdi birazcık daha sıkacağım. Güneşin altında oturuyorum. Bu arada kokusu çok güzel. Şu önlere daha güzel sıkacağım. Çünkü
Gözünü kap.
evet, yeterli. Şimdi o güneş görüp birazcık açılır diye düşünüyorum.
İşte ben sen
Birazcık da bundan sıkacağım. Bu birazcık bitmiş ama yine de geliyor. Birazcık yanmak istiyorum.
yapamıyorum.
Antalya'daki tatilimizde hep güneş kremi kullandım.
Yapamıyorum.
O yüzden hiç, yani bilerek yaptım. Hiç kendimi yakmadım. Çünkü bende güneş alerjisi var. Yani güneş alerjisi olabiliyorum. Bu yüzden bayağı güneş kremi kullandım. Ama şimdi son tatil. Olan olsun, umurumda değil yani. O yüzden böyle <laughs> yakıcı şeylerden sürüyorum. Bu arada gerçekten burada çok rüzgar var ama Allah'tan havuzun suyu çok sıcaktı. O yüzden ısındım. Yani ısınmadım, çok sıcak hava. Rüzgar esse de üşütmüyor ama olsun yine de.
Bu arada karnımız çok acıktı. Dışarıda yemek istiyoruz. Normalde burada da var hani ama dışarıda yemek istiyoruz hani daha değişik olsun diye. Arkadaşlar bu arada Alaçatı'nın çok meşhur bir dondurmacısı var. Sizi de akşam oraya götüreceğim. Ben çok seviyorum. Çeşit çeşit dondurmaları var. Ayrıca bir de çok güzel bir şekerlemeci var. Böyle çok güzel, değişik böyle şekerlemeler yapıyorlar. Onu da bulabilirsem sizi oraya da götüreceğim. Video çekeceğim. Arkadaşlar ben şimdi hazırlandım. Bakın böyle pullu eteğimi giydim. Biliyorsunuz Alaçatı'nın olmazsa olmazı. Büyük ihtimal benden bir sürü görebilirim bugün. Şimdi çok acıktık gerçekten. Çarşıya gidip bir şeyler yiyeceğiz ve gezeceğiz.
Şuraya çeksem
Arkadaşlar şimdi yoldayız. Yürüyerek gidiyoruz çünkü bayağı yakın buraya. Yani 1-2 dakika diyebilirim.
olmuş.
Highlighter'ım peki geleceğimden parlak. Ha? Burada döner mi yiyeceğiz? Anne. Oha. İstanbul'da yok bu arada. Kafamıza göre.
Yiyelim yani var. Doyalım. Hayır, yarın için başka bir yer beğenelim.
Bakın bu kahveci çok ünlü burada. Kahveleri çok güzelmiş. Biz de yarın gelip içeceğiz.
Ben mücverimi alırım. <laughs>
Al aşkım. Oh. Gel gel. Bunu köpeği yapar da şey yapmaz.
O oyun yapıyor.
Alaçatı'da kumrular çok meşhur, o yüzden böyle her yerde kumrucu var ve çok lezzetliler gerçekten. Size bahsettiğim dondurmacı burasıydı. Şimdi birazdan burada yiyeceğim. Gerçekten burası çok güzel. Niye bu kadar sessiz? Anne, kimse konuşmuyor.
Gel. Efendim yavrum.
Şimdi Alaçatı Yel Değirmenlerine doğru çıkıyoruz.
Hmm.
Arkadaşlar ben limonlu cheesecake aldım, bir de tiramisu aldım. Çok merak ediyorum şu anda. Bakın annem de menekşe almış. Babam da kavunla Antep fıstığı almış. Ben tadım yaptım bunları bu arada. İnanılmaz güzeller gerçekten. Menekşeye bayılıyorum zaten. Ama limonlu cheesecake'i de çok beğendim. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Dondurmamızı da yedik. Şimdi eve doğru gidiyoruz ama yine de geziyoruz tabii. Çok güzel bu arada. Gerçekten çok güzel yerler. Ay flash çektim yani.
Çok huzurlu böyle değil mi dedim. Ben de dedim çok seviyorum.
Buranın adı Çatladı Kapı.
İstanbul'da kalmadı.
Arkadaşlar videomuzun artık sonuna geldik. Tatil vlog 1 artık bitti. Tatil vlog 2'ye geçeceğiz. Bugünü sizlere kısaca özetleyeyim. Yoldaydık. Akçay'dan Alaçatı'ya geldik. Daha sonrasında kahvaltımızı yaptık benzinlikte. Havuzumuza girdik, banyomuzu yaptık. Daha sonrasında Alaçatı Çarşı'ya gittik. Bayağı bir dolaştık sizlere. Zaten bütün Alaçatı Çarşı'yı çektim yani. Doya doya izleyin. Siz de benimle birlikteymiş gibi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.